Sevdacığım takabiliyor musun? Evet.
Arkadaşlar siz sakın bize örnek almayın.
Evet, yapabilirsin. Sana güveniyorum.
Arkadaşlar siz sakın bize örnek almayın. Bu kışta yapılmaz, yazda yapılır.
Evet, yazın eğlencesi bu. Evet, orayı tutabilirsin. Şimdi musluğu açabilir misin Sevdacığım?
Nasıl açayım?
Tamam, yeter. Oo, kocaman oldu. <laughs> Evet, çek onu. Çek yavaşça. Yavaşça şuradan tutup çekebilirsin. Evet Sevda. Süpersin Sevda'yı alkışlıyoruz. Ve sıra İklim'de.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Hadi İklim, şimdi sıra sende.
Yardım et.
Muhteşemsin, muhteşemsin. <laughs> Evet, şimdi İklim'i izliyoruz. İklim çok profesyonel davrandı. Muhteşem bir şey. Aa! <laughs> Hiç önemli değil. Yeni balon, yeni balon veriyoruz hemen. Hiç önemli değil. Şöyle vereyim kızıma. Evet. Gel yeni balona başla anneciğim. Evet.
Arkadaşlar lütfen bunu yapmayın.
Şimdi.
Yoksa başınıza bu gelir.
<laughs> Evet.
Ben Abla.
Evet, tuttum aşkım. Hadi İklim şimdi tekrar.
Sonra açmak.
Evet, sakince, sakin olman lazım. Hiç önemli değil. Bu oyun zaten.
Sakin, sakin.
Evet.
Sakince. Tamam mı?
Evet, sakince. Evet, çok profesyonel.
Sakin.
Gayet güzel. Yapabilirsin. Evet.
Anne tut.
Şimdi alttan tutman lazım.
Sedat.
Evet.
Ben alttan tutmadım ki. Tut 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 tut.
Tamam.
Şimdi Sedat.
Evet, birbirinize yardımcı olun.
Sedat.
Tamam tamam, sakin olun.
Yeter.
Evet.
Şimdi Sedat.
Çek şimdi aşağı çek Sevdacığım, dur kızım.
Aşağı çek.
Çek çek, aşağı doğru çek anneciğim. Evet. İklim'e kocaman alkışlıyoruz.
Şimdi sıra
Evet, devam edeceğiz.